Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç, yer Ankara. Arkadaşlar, kovanınız tahminim hava katı doldurdu tahminim. Hava şartlarından dolayı biraz geri adım attıysa onu bilmiyorum. İkinci katı doldurdu. Buna şimdi bakacağız. Üçüncü kata atacağız. Allah izin verirse. Yine öğlenleyin saat on bir on iki gibi yağmurlu gösteriyor. Biz de hızlıca oyumuzu kullandık, geldik. Bismillah. Şimdi bakalım. İki tane çuval koymuşuz. Görüyorsunuz. Hay maşallah. Katı full doldurmuş. on çıta. Onu da katı bir kontrol edeceğim. Yüzük müzük var mı? Bal da getirmiş. Yani bal geldiğini <clears throat> çıtanın üstlerinde beyazlık olduğundan anlayabiliriz. En son kasnak vermiştim. Bakalım ona mum ördüler mi? Bismillah. İkinci katta olduğu zaman evet. Maşallah. Görüyorsunuz. Çok güzel kasnak örmüşler. Bunu böylece koyacağım geri. Evet. Son çıtanın bir gerisindeki, kasnağın bir gerisindeki. Buna erkek gözü örmüşler. Full arı sarmış.
Bu da larvalı larvalı bir çıtamız arkadaşlar. Ee, yeni yumurtaya basmış. Bundan sonraki kapalı zaten. Bu arımızı çok seviyorum. Bu arımız gayet de sakin. Normalde bu kuştaki arıya böyle rahat bakamazsın. Evet, yavruyu görüyorsunuz. Yeni kapatıyorlar. Bu tarafı da kapanıyor. Yeni kapatmaya başlamışlar bunu. Yavaş hareket edelim ki anneleri sıkıştırmayalım. Evet. Bu paket yavru. Rüzgar var. Ama şu anda üstlere kemer bal basmış, bal getirmiş. Altlara yavruyu basmış. Bu taraf da aynısı. Görüyorsunuz. Paket yavru, üstleri bal. Altları komple yavru. Yavrudan sonra e, üstte şey yapacaktır arkadaşlar. Bal batacaktır. Çünkü daha önce aynı böyle full yavru nüfusu çoğalttı. Ondan sonra bal attı işte. Balı komple bastı. Ben bunu üçüncü kata vuracağım şimdi. Çünkü kapalı açık görüyorsunuz full. Üstleri kemer bal, bal getirmiş. Bu tarafta aynı paket yavru. Şu anda oğul meyili yok. Hiç yüzüğe rastlamadım. Yalancı da olsa yüzük yok. Yani aralığınızda böyle oğula meyillenmeyen, hızlı ilerleyen arılardan yani arı çoğaltmak gerekiyor aslında. En iyi, en hızlı ilerleyen arımın bir tanesi bu. Görüyorsunuz. Bura ikinci kat. Full dolu maşallah.
Maşallah. Bu da görüyorsunuz. Kapalı yavru. Burada kapalı. Üstleri kemer bal. Bu da komple C'ler var. Şuna da bakacağım. Ondan sonra yeri kapatacağız. Doğal çıtasına bakmama gerek yok. Onda zaten yavru yoktur. Maşallah. Bunda da günlük var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir olma iltisi yok. Gayet güzel. Bal da gelmiş. Yağmurlarda sıkıntı olur diye düşünmüştüm ama güzel. Yani arada açtık şey yok. Sıkıntısı. Çünkü yağmurlar fırsat vermiyor. Yağmurlar fırsat verseydi daha ileride olacaktı bu arılarımız.
Evet. Görüyorsunuz arımız ilk katı doldurmuş. Katımızı doldurmuş. Hava rüzgarlı biraz. Yağmur öncesi serin. Aslında bakmama gerek bile yok. Oğlan belirlenmiş olsaydı mutlaka o yeni peteklere böyle şimdi bir tane kasnak, bir tane kasnak, bir tane, iki tane ham petek giriyorum. Bu şekilde üçüncü katını koyduk. Şu kenarlarda kasnak, bu tarafta e, ortada iki tane ham petek olarak üçüncü katı veriyoruz arkadaşlar. Bakalım üç kattan sonra nasıl olacak? Ama bir çıta daha vermek istedim. Şöyle bir çıta olarak verelim. Yanına strafor bölme tahtası köpük koyuyorum. Çoğunluğu da saracağım. Şöyle sarıyoruz arkadaşlar bunu. İçerideki boşluğu kapatmak için. İlavemi de geçen videomda var zaten ama strafordan yaptım yekte olsun diye. Biliyorsunuz üst katları kaldırmak zor oluyor.
Kaldırıp indirmesi kolay olsun diye ikinci katı attık. Çok şükür. Oğul meyli de yok. Ama bundan sonra arılar yine oğula meylenen, meylenen arıları mutlaka vardır. Yetişebilirsem yağmur gelmeden önce hepsine bakacağım. Evet. Şimdi şu da bizim çatılarda kullandığımız nem bariyeri. Bu yalıtım için hem su almıyor hem rutubet yapmaz bu. Şu ürün pahalı bir ürün. Biz satışlarına uğraştığımız için sıkıntısız e, temin edebiliyoruz. Evet, şöyle rüzgar var biraz. Evet. Evet arkadaşlar, üçüncü katı, ikinci katı dolduran arımıza üçüncü katını attık. Bakalım ilerleyen günlerde ne oluyor? Strafor hem güneşten etkilenmez. Kalın sert straforlardan. Daha önce videolarımda var kovan yapımında. Hem de soğuktan etkilenmez strafor. Evet. Arkadaşlar bu şekilde oğul meyli yok gördünüz. Rüzgar atmasın diye şöyle taş koyuyoruz. Bismillah. Evet, bu şekilde üçüncü katını bu duruma gelen arılarınıza mutlaka atmamız lazım ki arımız oğula meyillenmesin. İkinci katı doldurdu. Üçüncü katı vereceğiz. Ya da bölme alacağız. Ama tam bala hazırlanmış bir arıyı bölme almak bence mantık işi değil. Ben bakalım üçüncü katı attım. Izgara kullanmıyorum. Ama şurayı doldurup çıtaları kabarttıktan sonra, beş çıtayı kabarttıktan sonra e, buraya ikinci katın üstüne ızgara atacağım. Kısmet olursa. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet. Hoşça kalın.